Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Deniz Yıldızı kanalında arkadaşlar bugün neredeyiz? Adana'dayız arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi güneşli bir gün var. Muhteşem bir hava. Adana'nın neresindeyiz arkadaşlar? Tarihi bir köprüsü olan Taş Köprüsü'ndeyiz arkadaşlar. Taş Köprüsü, yani Adana'nın Taş Köprüsü, Türkiye'mizin bu güzel köprüsü arkadaşlar. Çok eski bir tarihe dayanmaktadır tarihi. Ve restorasyon geçirdi arkadaşlar. Restorasyon geçirdikten sonra güzelce böyle bir kalabalık ağırlamaya devam etti arkadaşlar. Ediyor. Şimdi ama burada bir rezillik var arkadaşlar. Bunu çekmeden de olmaz. Görüyorsunuz burada böyle. Yani kültürün olduğu yerde böyle bir kültürsüzlük çok saçma. İşte görüyorsunuz yerlerde rezillik. Yakışmıyor. Adana'nın böyle güzellikleri varken böyle şeylere izin veriliyor olması hiç yakışmıyor. Şimdi biz olayın daha farklı bir kısmına geliyoruz. Arkadaşlar burada muhteşem güzel martılar var. Uçuşuyorlar. Ve karşımızda gördüğümüz arkadaşlar Merkez Camii, Adana'nın Merkez Camisi. Türkiye'nin ve dünyanın en sayılı, en büyük camilerinden bir tanesi. Ancak ve ancak eksikliğini söylüyorum arkadaşlar. Caminin mimarisi yapısındaki eksiklik değil arkadaşlar. İçerisinde insanların olmaması. Çok az cemaat var. Namaz kılmaya gelen insanlar, ibadetini yapmaya önem gösteren insan sayısı az. Bunu demeden geçemeyeceğim. Herkes tabii ki özgür ibadetinde. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi Seyhan Nehri üzerinde böyle güzel deniz bisikletleriyle gezebilirsiniz. Şuradan kiralanıyor arkadaşlar. Ve şu yanımızdaki olan Hilton Oteli. Arkadaşlar Hilton Oteli. Şuradan şöyle yakınlaştırayım birazcık. Şu parmağımın ucundaki de Seyhan Oteli arkadaşlar. Burası bayağı bir şehrin merkezi işte arkadaşlar. Ve gerçekten çok büyük bir yoğunluğu var. Burada sürekli bir bisikletler, motorlar bilmem ne, sürekli bir geçiş var buradan. Ama gördüğüm kadarıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı ve belediye yetkilileri arkadaşlar Adana'mızın bu güzelliğini unutmuşlar arkadaşlar burayı. Tarihi bir yerde böyle bir rezilliğe nasıl izin veriyorlar onu da anlamış değiliz. Adam buradan başlamış, buradan başlamış, sonuna kadar yerlere bir şeyler sermiş, bir şeyler satmaya çalışıyor. Belediye buna nasıl izin veriyor? Böyle bir belediye bence olmaz olsun arkadaşlar. Hangi belediye olursa olsun, hangi parti olursa olsun yakışmıyor. Tarihi bir köprünün üzerinde böyle bir şeylerin satılmasına yakışmıyor. Hatta ve hatta ben kendi yaşadığım bir şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Küçüklüğümde Taşköprü'nün başlangıç kısmında arkadaşlar su satıyorduk. Bakın köprünün üstünde bile değil. Evet, rezilliğin bir tanesi daha arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde Bu şekilde motorlular da geçiyor. Yani motorlular derken normal bir geçme şekli değil arkadaşlar. Yani bildiğin normal yolmuş gibi gaza basıyor, gidiyor ve yüksek sesle rahatsızlık veriyor. Bu da kötü bir şey. İşte bunlara da önlem alınmalı. Ha, ben kendime anlatıyordum arkadaşlar. Ben bu köprünün uç kısmında arkadaşlar ne yapıyorduk biliyor musunuz? Su satıyordum zamanında. Beni bile durdurmuyorlardı küçükken, çocukluğumda. Durdurmuyorlardı ama şu an böyle bir şey görmek yazıklar olsun diyorum. Kim olursa olsun buna izin verilmemeli. Çünkü o tarihten bu tarihe kadar hiçbir şey değişmemiş. Demek ki herkes birbirine bu şekilde kazık atıyor. Hani sesi çıkmayan, sonrasında güçsüz kalan insanlara istediği müdahaleyi yapıp susturabiliyorlar. Ve sonrasında da böyle tatsız, kötü görüntüler oluyor. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz Adana'nın Taş Köprüsü'nü seviyoruz. Tarihi bir yer, güzel bir yer. Şimdi sizlere daha böyle güzel, böyle naif çekim yapıp anlatmak istiyordum ama görüntü bu yani arkadaşlar. Görüntü bu. Yani bu tamam, burada çok güzel kutlamalar da oluyor. Yalana gerek yok ama bunun üzerinde yapılan bu şeyler beni rahatsız etti işin açıkçası. Yani böyle bir satıcıların olması bilmem ne. Doğa zaten kendiliğinden güzel. Taş köprümüz, karşımıza bulunan Seyhan Nehrimiz, sonrasında güzel bir mimarisi olan Adana Merkez Camii vesaire. Hepsi güzel. Hepsi birbirinden güzel. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar deniz bisikletiyle devam ediliyor. Arkadaşlar yepyeni videolarda, yepyeni günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Deniz Yıldızı'nda kalmayı, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.